Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Bugün performansını özellikle merak ettiğin oyuncu kim?
Bu takım Kudüs'ten en iyi şekilde faydalanarak büyük bir avantaj yakalayabilir. Güçlü ve zeki bir koşucu olsa da ne iyi ortalar açıyor ne de kafa vuruşlarında etkili. Gücünü, çevikliğini ve dinamizmini en iyi şekilde kullanabileceği bir pozisyonda oynaması gerekiyor.
Buna katılmıyorum desem yalan olur. Bakıp göreceğiz. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Kudüs yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Top Kylian Mbappe'de. İlerliyor. Karşısında sadece kaleci Mbappe ve top ortada. Gol şansı. Müdahale geldi. Mükemmel savunma. Tehlike şimdilik geçti.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Neymar! Topla buluşan Harry Kane. Lionel Messi'de top. İki rakip karşı karşıya. İyi yolladı. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Güzel hamle. Devre arasına on beş dakika kaldı. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Lionel Messi kısa oynamayı deniyor. Yani bu da bir seçenek. Ani bir kontratak şansı.
Yani
Bitirmek istiyor. Ve top boşta kalıyor. Donnarumma topu kovalıyor. Sağ oynuyor.
Neymar topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Topla buluşan Harry Kane. Çok güzel gör. Şut şansı. Ağları buluyor. Gol çok anlamlı bir zamanda geldi. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İki taraf da çok hırslı ama belki biraz yaratıcılık gerekiyor olabilir.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun.
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately.
Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Chelsea devreyi bir sıfırlık skorla önde kapattı. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Geçmeyi başardı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Yapıcı bir şeyler söylemeye çalışıyorum ama zor. Kudüs ileri doğru koşuyor. Rakibini geçmeyi başardı. Vites yükseltiyor. Kudüs! Gianluigi Donnarumma süper kurtarıyor. Kylian Mbappe aldı topu. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Fransa için güzel bir karşı atak şansı. Donnarumma. Can sıkıcı bir durum. Birilerini arıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Kylian Mbappe aldı topu. İlerleyecek bir yol buldu.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Kylian Mbappe açıkta topla buluşuyor. Marquinhos ön sezilerini devreye sokuyor. Top Harry Kane'de. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta bir sıfırlık skor var. Oyunu iyi açtı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalar
Uzaklardan deniyor. Ah! İkinci gol geliyordu.
bence artık daha bile şevkli oynuyor. İki farkın sevincini en çok yaşayacak oyuncu olacağını düşünüyorum.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Riskli bir top oldu. Eden Hazard geçmeyi başardı. Eden Hazard takım arkadaşlarından özür diliyor. Şutu gönderdi. Bunu da atsalardı maç bitmişti. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Kurtulmayı başardı ve şut! Topa doğru yarış başladı adeta.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Two added minutes has been indicated.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. Kylian Mbappe maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly
Peki bugünkü maçla ilgili